Müge hadi kızım. Geç. Müge! Ya senin sınavın yok mu? Anan da çarşıya gitti bak. Kızı aç bıraktın diye azarını işitmeyeyim. Hadi.
Ya baba niye bağırıyorsun? Geldim saçlarımı tarıyordum ya. Ha, böyle mi gitseydim?
Günaydın canım.
Günaydın aşkım. Bu sesler ne öyle?
Ne olacak abimle Müge'nin atışmaları, bizim evin halleri yani. Bak ne diyeceğim. Benim bugün tanemle duruşmam var. Ararsın ulaşamazsın merak etme, tamam mı?
Niye? Yani kaçta?
Yarımda.
Ben de geleceğim.
Sen de mi geleceksin? Hayatım şaka mı yapıyorsun Allah aşkına? Ne demek ben de geleceğim adliyeye?
Evet. Ne var?
İyi tamam o zaman ben sana da bir cübbe ayarlayayım. Beraber gireriz duruşmaya. <laughs> Ya vallahi komiksin ya. Emin misin?
Eminim Ferit. Nasıl olsa dinleyici olarak almıyorlar mahkemeye. Ben de gözlemci olarak geleceğim işte. Hem şu tanemi nasıl savunuyormuşsun kendi gözlerimle göreyim.
Değişiksin Ayşe, gerçekten değişiksin.
Ayşe'yle mi konuşuyorsun oğlum?
Evet anne.
Söyle de konağa gelsin. Öğleden sonra gelinlik takı işleri var. Geç kalmasın.
Annem diyor ki, öğleden sonra konağa gelsin. Takı gelinlik işleriniz varmış. Geç kalmayacakmışsın. Emir büyük yerden, ona göre.
Ben konağa gelmesem olur mu?
Olmaz canım. Düğün dernek istersen, dört başı mamur Antakya gelini olacaksan bunun bedeli var.
Tamam, konağa geleceğim. Ama duruşma biter bitmez sen de gel, tamam mı? Öyle tanemle yemek yemeler falan yok, şimdiden söyleyeyim.
Tamam hayatım, öpüyorum seni. Hadi görüşürüz.
Neyse, hadi ben gidiyorum.
Annem, ben de geleyim mi seninle?
Yok oğlum, hiç gerek yok. Zaten anlaşmalı boşanıyoruz. Uzun sürmez.
Ya tamam ne kadar sürecekse sürsün orası önemli değil. İstersen Ferit, istersen ben. Hangimizi istersen.
Oğlum ben hallederim. Ama sormam bile benim için çok değerli, çok önemli. Sağ ol oğlum.
Peki.
Anne, bak boşanma sürecinin ne kadar zor olduğunu, ağır olduğunu az da olsa biliyorum. Sen yalnız değilsin. Bunu sakın unutma, olur mu? Tek başına atlatmaya çalışma. Bizimle de paylaş lütfen. Biz buradayız, yanındayız senin.
İki insanın bir ömür boyu yolculuk diye bindiği gemi su almaya başladıysa artık hiç kimsenin yapabileceği bir şey yok oğlum.
Doğru söylüyorsun. İnsan acıyla baş ediyor da hayal kırıklığıyla edemiyor.
Aldatılmanın en zor yanı sevgiye olan inancını kaybetmek. Elin kolun kopmuş gibi hissediyorsun. Ne yapacağını, ne edeceğini, nasıl hareket edeceğini, bir daha nasıl seveceğini bilemiyorsun. Ama sonra biri çıkıyor karşına. Aynı bana olduğu gibi sana bir kalbin olduğunu hatırlatıyor. Sevebileceğini hatırlatıyor. O kaybettiğin duyguyu sana kucak dolusu geri veriyor. O zaman anlıyorsun ki aldatan kendini aldatmış.
Öyle. Öyle.
Anne, babam er ya da geç anlayacak hatasını. Ama biz senin her zaman yanındayız. Verdiğin her kararda, her durumda sana saygımız sonsuz. Yanındayız. Tamam mı?
Oğlum.
Annem benim. Oğlum. Ağlama.
Tamam. Hadi gidiyorum ben.
Kalp Yarası ATV'de.